Sevgili arkadaşlar merhaba, sevgili üçler hoş geldiniz. Matematik dersimizde konumuz çarpma işlemi. Sevgili arkadaşlar, karşılıklı soru çözümü içerisinde bulunacağız. Aynı zamanda ben örneklerde konuyu pekiştirmeye çalışacağım. Evet, biliyorum heyecanlısınız. Hadi hep beraber başlayalım, oyalanmayalım. Ve ilk uygulama sorumuz gelsin. Aşağıdaki işlemleri yapalım demişiz sevgili arkadaşlar. on sekiz çarpı on iki yapman için bekleyeceğim seni. Evet. on sekiz çarpı on iki. Evet sevgili arkadaşım, işlemleri yaparken lütfen biraz dikkatli olmakta fayda var. Bekliyorum ben seni. İşlemi bitirdikten sonra bulduğun yanıtı yorum kısmına yazabilirsin. Öğretmenim beraber yapalım ilkini. Tamam peki, beraber yapıyoruz. Şimdi iki kere sekiz on altının altısı elde bir. iki kere bir iki. Bir de elde üç oldu. Eldemi sildim. bir kere sekiz sekiz. Bakın bir basamak kaydırdım. Öyle yazıyorum. bir kere bir bir ve topluyorum. altı aşağı. sekiz üç daha on bir. on birin biri elde bir. Devam ediyorum. bir bir daha eledim. iki oldu. Dolayısıyla iki yüz on altı olur. Şimdi yeni bir örnek yazacağım size. Bekleyeceğim bu defa sevgili arkadaşım yapmanızı. yirmi dört çarpı on üç sevgili arkadaşım. Evet. yirmi dört çarpı on üç işlemini yapalım. Evet sevgili arkadaşım, yapman için bekliyorum. Evet, şöyle işleme yavaşça başlayacağım. üç kere dört on ikinin ikisi elde bir. Devam ediyorum. üç kere iki altı, bir elde yedi. bir kere dört dört, bir kere iki iki ve toplama işlemimi yapıyorum. on birin biri bir elde sevgili arkadaşım. Birini de yazdım. Şimdi iki bir daha üç. Dolayısıyla kaç olacaktır? üç yüz on iki olacaktır. Evet, yeni bir örnek yazıyorum sevgili arkadaşlar. kırk iki çarpı kaç diyelim? Hadi on iki olsun. kırk iki çarpı on iki.
Evet sevgili arkadaşım, ben de işleme başlayacağım. İşlemin sonlarına doğruysan lütfen bitirip bize öyle katıl. iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, bir kere iki iki, bir kere dört dört diyorum. Ve devam ediyorum. dördü aynen aşağı yazdım. sekiz iki daha onun sıfırı elde bir, dört bir daha beş olacaktır. Dolayısıyla beş yüz dört olur. Evet, daha yapalım dediğinizi duyar gibiyim. Hemen yeni bir örnek daha geliyor. yirmi dört çarpı on üç sevgili arkadaşım. Evet, yirmi dört çarpı on üç. Evet, beraber yapalım o zaman sevgili arkadaşım. üç kere dört on ikinin ikisi elde bir. üç kere iki altı, bir de elde yedi. Aynen yazıyorum. bir kere dört dört, bir kere iki iki ve toplama işlemimi yapıyorum. on birin biri elde bir. iki bir daha kaç olacaktır? üç olacaktır sevgili arkadaşım. Yeni bir örnek. Devam edelim. Peki o zaman. otuz beş çarpı on yedi. Evet, hemen bir bakalım. üç, beş kere yedi tabii ki otuz beş. Elde var üç. yedi kere üç yirmi bir. üç daha yirmi dört. Eldemi sildim. bir kere beş beş, bir kere üç üç ve topluyorum. beşi aynen yazıyorum. dokuz ve beş olacaktır. Dolayısıyla beş yüz doksan beş olur. Evet, iki basamaklı çarpma işleminde son örneğimiz. üç basamaklılara geçeceğiz. yirmi sekiz çarpı on altı.
altı kere sekiz kırk sekiz, elde var dört. iki kere altı on iki, dört daha on altı olacaktır. Sildim gitti. bir kere sekiz sekiz ve iki yazıyorum. İşlemimi yapıyorum. on dördün dördü elde bir. iki bir daha üç, bir de elde dört olur ki sonucum dört yüz kırk sekiz olur. Şimdi üç basamaklılarda çarpma işlemi yapacağız. üç basamaklı sayılarda. Hemen ben size birkaç örnek düşeyim şuraya. yüz yirmi dört çarpı üç sevgili arkadaşım. İlkini tamam ben yapayım. üç kere dört on ikinin ikisi elde bir. üç kere iki altı, bir de elde yedi. üç kere bir üç olur ki sonucum üç yüz yetmiş iki olacaktır. Peki hemen bir örnek daha gelsin. iki yüz otuz iki çarpı iki. Evet, hemen bakıyoruz. iki kere iki dört, iki kere üç altı, iki kere iki dört, dört yüz altmış dört olur. Peki yüz kırk yedi çarpı beş. Evet, bu işlemi bekliyorum. Evet, beş kere yedi otuz beş, elde var üç. beş kere dört yirmi üç daha yirmi üçün üçü elde iki. beş kere bir beş. iki de elde burada var. O halde yedi yüz otuz beş olur. Son bir örnek daha yapalım. Sorulara geçeceğiz. yüz doksan altı çarpı iki.
Peki işlemi yapalım. iki kere altı on ikinin ikisi elde bir. iki kere dokuz on sekiz. Bir de elde on dokuzun dokuzu elde tekrar bir. Şöyle yazıyorum. iki kere bir iki. Bir elde daha üç olur ki sonucum üç yüz doksan iki olacaktır. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi burada bol bol soru çözdük. Uygulama yaptık. Etkinlik yani. Hemen ardından soru çözümüne başlayacağız. Ve sorunuz geliyor. Malik kutusu on iki liradan altı kutu süt alacaktır. seksen lira öderse kaç lira para üstü alır? Evet sevgili Malik kutusu on iki liradan altı kutu süt alacaktır. seksen lira öderse kaç lira para üstü alır? Bekliyorum sevgili arkadaşım çözmen için. Tabii bu arada problemleri çözerken kahraman siz olun. Örneğin Malik siz olun. E, süt almaya gidiyorsunuz. Kutusunu on iki liradan alıyorsunuz. altı kutu alıyorsunuz ve markete seksen lira para üstü parayı veriyorsunuz. Para üstünü kaç lira olarak alırsınız? Hemen işleme geçelim. on iki çarpı altı sevgili öğretmenim yetmiş iki lira ödenmesi gereken miktardır. Doğrudur, tebrik ederim. Ama biz seksen lira para veriyoruz. yetmiş iki lirayı çıkarırsam sekiz lira para üstü kalacaktır. Evet, sekiz lira para üstü. Peki, evet geldik yeni örneklerimize. Tanesi on üç lira olan defterden dört tane, tanesi üç lira olan kalemden beş tane alan Sedat kırtasiyeye kaç lira öder şeklinde. Tanesi on üç liradan dört tane, tanesi üç liradan beş tane. Sevgili arkadaşlar, tanesi on üç liradan dört tane, dört çarpı on üç. Artı, sorum devam ediyor. Tanesi üç liradan beş tane almaya devam ediyor. Acaba kaç lira öder? Toplam ödeyeceği miktar ne kadardır? Ya hocam ben yan yana değil alt alta yazarken daha çok rahat ediyorum. üç kere dört on ikinin ikisi elde bir. dört kere bir dört. Bir de elde beş olur ki elli iki olur. Şimdi şuraya kadar kısım elli iki. E burası da on beş. Toplarsam sevgili arkadaşım altmış yedi olacaktır. altmış yedi lira. Evet sevgili arkadaşlar. Devam ediyoruz sorularımızla.
Bir sınıfta on tane sıra bulunmaktadır. dört tanesine üçer öğrenci, kalan sıralara ikişer öğrenci oturmaktadır. E buna göre sınıf mevcudu kaçtır? on tane sıramız var. dört tanesine üçerli öğrenci oturacak. Sevgili arkadaşlar, problem çözmek için problemin içinde olmanız gerekiyor, yaşamanız gerekiyor. Hemen bir çizelim. dört tanesinde üçer öğrenci oturacak. Şu dört tane sıra olsun. Şu da her sırada üç öğrenci olsun. Dolayısıyla, dolayısıyla dört kere üç on iki olacaktır. E hocam geriye on tane sıramız vardı. dört tanesini üçerli oturttuk. altı sıra kalır. Ve bunda her birine iki kişi oturacak. Yani çizelim ve yerleştirelim. Dolayısıyla dört kere üç on iki, altı kere iki on iki dersem sınıf mevcudu yirmi dört kişi olacaktır. Peki sıra son soruda. Çevresi yirmi dört santim olan üçgene üç sıra ip çekiliyor. Buna göre kaç metre ip kullanılmıştır? Evet, şöyle bir üçgenim var. Çevresi belli mi sevgili arkadaşım? Etrafında dolaştığımda yirmi dört santim oluyor. Ve sevgili arkadaşlar üç sıra çekilecek bundan. üç sıra çekiliyor. O zaman hangi işlemi yaparım? Tebrik ediyorum sevgili arkadaşım. yirmi dört çarpı üç diyeceğim. E, öğretmenim ben alt alta yazmak istiyorum. Yazabilirsin. üç kere dört on ikinin ikisi elde var. bir, üç kere iki altı, bir de elde yetmiş iki metre ip kullanılmıştır. Evet. Yeni sorulara geçiyoruz. Peki sevgili arkadaşlar, çözmeniz için bekleyeceğim. Bir çiftlikte altı tavşan, üç koyun ve on iki tavuk bulunmaktadır. Çiftlikteki hayvanların ayak sayıları toplamı kaçtır? Ekrandaki üç soruyu da size çözdüreceğim. Ardından ben çözeceğim. Çözmeniz için bekliyorum.
Evet sevgili arkadaşım, üçünü çöz. Beni öyle bekle. Evet sevgili arkadaşım, istersen yavaş yavaş çözüme geçelim. Bir çiftlikte altı tavşan, üç koyun ve on iki tavuk bulunmaktadır. Evet, çiftlikteki hayvanların ayak sayıları nedir? Tavşanda sevgili arkadaşım elbette dört ayak var. Dolayısıyla altı çarpı dört artı üç koyun yine dört ayak var. Ve artı on iki tavuk, tavuklar ikişer ayaklı. Dolayısıyla altı kere dört yirmi dört, on iki ve tekrar yirmi dört olacaktır. Toplamını soruyor bana sevgili arkadaşım. kırk sekiz on iki daha altmış tane ayak vardır diyoruz. Evet, altmış tane ayak vardır. Bir sonraki sorumuz bir çarpma işleminde birinci çarpan on sekiz, ikinci çarpan yirmi olduğuna göre çarpım kaçtır denilmiş. Hemen yazıyorum. Birinci çarpan on sekiz, ikinci çarpan yirmi ve işleminin sonucu isteniyor. Öğretmenim ben sıfırı sonradan ekliyorum. Olur sevgili arkadaşlar. Dilediğiniz gibi yapabilirsiniz. Evet, sıfır kere sekiz elbette sıfır olacaktır. sıfır kere bir sıfır, iki kere sekiz on altının altısı elde bir, iki kere bir iki, bir de elde üç olur sevgili arkadaşım. sıfır, altı ve üç, üç yüz altmışa eşit olur. Ve sıra geldi son sorumuza. Bir araç saatte yirmi beş kilometre hızla iki saat, otuz beş kilometre hızla üç saat yol gitmektedir. Buna göre toplamda kaç kilometre yol gitmiştir? Evet, burada hemen eklemek istediğim şöyle bir şey var.
Evet, yirmi beş kilometre hızla iki saatte. Yani sevgili arkadaşım, yol eşittir hız çarpı zaman. Şimdi bakalım o zaman yirmi beş kilometre hızla iki saat gidiyor. yirmi beş çarpı iki artı otuz beş kilometre hızla üç saat gidiyor. otuz beş çarpı üç bana işleminin sonucunu verecektir. Burası elli olur. Burası üç kere beş, on beşin beşi elde var bir. üç kere üç dokuz, bir de elde on etti. yüz beş artı elli. yüz beş artı elli. Evet, yani yüz elli beş olacaktır. Evet sevgili arkadaşım, şöyle bir üstünden geçelim. Tamam, önce bunu geçelim. altı tavşan, üç koyun ve on iki tavuk. dört ayaklı, dört ayaklı, iki ayaklı. O zaman çarpıp yanına yazıyoruz. Çarpma işleminde birinci çarpan on sekiz, ikinci çarpan yirmi ise birinci çarpan buraya, ikinci çarpan buraya yazılır ve işlem yapılır. Ve dördüncü soru, bir araç saatte yirmi beş kilometre hızla iki saat yol gidiyor. Hız çarpı zaman yolu verecek. otuz beş çarpı üç de buradan gelecek. Ve bütün bu toplam kaça eşit olacak sevgili arkadaşım? Elbette yüz elli beşe. Peki sevgili arkadaşlar, bugünlük bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.